Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Oha!
Don't you know, pump it up.
Ne oluyor lan?
You got to pump it up.
Bitcoin seksen bin dolar.
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.
Ethereum düşeni kırdı. üç bin iki yüz mü?
You got to pump it up. Don't you know, pump it up.
Lan suya bak, üç ona gitmiş.
You got to pump it up.
üç dolar şu an.
Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Ne Aptos on mu?
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.
Oha!
You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Dostlar selamlar. Bu aralar keyifler çok gıcır. Neden derseniz uzun zamandır beklediğimiz kripto piyasalardaki yükseliş nihayet yavaş yavaş geliyor. Bakın dikkat edin, buraya yavaş yavaş geliyor diyorum. Çünkü biz şu anda fragmanı yaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar size bazı grafikler göstereceğim. Bazı benim takip ettiğim şeyleri göstereceğim. Zaten dünyanın durumunu biliyoruz. Trump başa geldi. Fed faizleri sürekli indiriyor. Zaten Trump Zelenski'ye mesaj atmış, işte yavaş yavaş savaşı bitirelim vesaire demiş. Aynı şekilde İran İsrail arasında bir şekilde soğutacak adam zaten ben gelince bütün savaşları bitireceğim. Daha sonra Gary Gensler'ı, S E C'in başındaki adamı görevden aldım. Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu kripto bizi ne hale soktu? Yani kripto üstünden gerek avukat olduk, hukukçu olduk, gerek siyasetçi olduk, politikacı olduk, gerek Amerika'daki istihdamı, Japonya'daki bilmem ne borsasını takip ediyoruz. Yani burada bizim amacımız nedir? Bütün bunlar ne için? Bütün bunlar ben size söyleyeyim para için. Çünkü arkadaşlar insanlar bu parayı çalışarak kazanamıyor. Asgari ücret kazanarak, asgari ücretin iki, üç, beş katı para kazanarak buradaki serveti elde edemiyorlar. Şu anda arkadaşlar günümüzdeki düzen ne yazık ki böyle. Bu sadece Türkiye değil, beni yanlış anlamayın. Bütün dünyada böyle. Yani arkadaşlar Amerika'da yaşayan, Dubai'de yaşayan, orada burada yaşayan adamlar da maaşlı çalıştıkları sürece maaşları kiraya gidiyor, giderlere gidiyor, bilmem neye gidiyor. Ancak buradan insanlar çok fazla para kazanabiliyor. Geçen boğada görmüştük, size senelerdir diyorum arkadaşlar. Bizim alım yerlerimiz gerçekten çok güzel. Şu anda da nihayet onun fragmanını görmeye başladık. Şimdi vakit kaybetmeden hemen bir videoya geçelim. Çok güzel ve çok önemli bir video olacak. Kriptoda tamam mı yoksa devam mı? Altcoin'lerin daha gidecek yolu var mı onu konuşacağız. Videoya başlamadan önce bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar vakit kaybetmeden hemen total grafiklerine bir bakalım. Total bire baktığımda bakın arkadaşlar bir tane kanal vardı, öyle değil mi? Yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyordu. Biz bunu takip ediyorduk. Yukarıya çıkması total market cap'in, yani toplam market değerinin kriptonun ne demek? Piyasaya para giriyor. Yani yeni kişi giriyor, öyle değil mi? Yeni kişiler piyasaya ne zaman girer arkadaşlar? Ben size söyleyeyim, all time high kırıldığında girer. Çünkü all time high kırıldığında Bitcoin tüm zamanlar rekorunu yenilediğinde bütün haberler bas bas bağırır, öyle değil mi? Bitcoin yeni all time high yaptı. İşte Bitcoin yanıyor, Bitcoin gidiyor vesaire.
Bunu gören insanlar da ne yapacak? Ya işte Bitcoin gidiyormuş, bak ben yükselişi kaçırmayayım, şuna dahil olayım bir yerden. E onun haricinde arkadaşlar zaten biliyoruz Bitcoin E T F'ler piyasaya çıktı ve geçenlerde Bitcoin E T F bakın altın E T F'i geçti. Altın E T F onlarca sene önce piyasaya çıktı. Bitcoin E T F sadece on ay önce ortaya çıktı. Ancak arkadaşlar bakın arada onlarca sene olmasına rağmen şu anda Bitcoin E T F'e olan girişler altından çok daha yüksek. Şimdi Total'a baktığımda arkadaşlar çok güzel yükselişler gördük. Kendimizi bu kanalı nihayet dışarısına atabildik. Yani şu nalet olası kanal bizi bayağı bir bezdirdi, öyle değil mi? Bakın Mart ayından beri bir yukarıya bir aşağı bizi bezdirdi. Nihayet burası geçildi. Ancak arkadaşlar bakın Total'da benim takip ettiğim bir seviye var. O da tam olarak şu anda bulunduğu seviye. Bu da iki nokta altı trilyon seviyeleri. Neden arkadaşlar? Çünkü Bitcoin ilk defa yetmiş üç bin dolara gittiğinde burada bir tane tepe yaptı Total. Bakın arkadaşlar toplam market cap'ten bahsediyorum. Bitcoin fiyatından bahsetmiyorum. Bitcoin zaten all time high yaptı. Şimdi arkadaşlar buradan bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir açıkçası. Çünkü burası güçlü bir yer. yetmiş ikide yetmiş üçte bayağı bir debelendi. Ancak bunun all time high'ını geçmesi Bitcoin'in kendi all time high'ını geçmesinden daha zor olmayacak. Bence çok daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar burada biraz geri çekilme bekleyebiliriz. Takip edebiliriz. Yani birçok arkadaş var dışarıda, eminim ki ya Tarık alım fırsatı geldi işte biz kaçırıyor muyuz acaba, yoksa coinleri hemen buradan atlayalım mı? Biz zaten içerideyiz biliyorsunuz. Tabii Bitcoin on beş bin dolarlardayken biz altcoin sepetlerimizi yaptık. Her majör düşüşte alımlarımızı yaptık ki mantıklı olan da bu. Ancak arkadaşlar buradan düşüş gelmeyecek mi? Buradan düşüş kesinlikle gelecek. Onun için arkadaşlar ben şu an alım yapmayı tavsiye etmem. Ha düşüşlere açıkçası Bitcoin özelinde bakmamanızı tavsiye ederim. Mesela kafanızda coinler vardır öyle değil mi? İşte ben neyi beğeniyorum? Mesela Render'ı beğeniyorum. Ionet'i beğeniyorum. Bilmem neyi beğeniyorum. Onların grafiklerine göre bir plan çıkarmak çok daha mantıklı olacaktır. Ve tekrar diyorum arkadaşlar bütün kurşunları tek bir seferde atmayın. Ne olacağı belli olmaz. Yarın bir gün arkadaşlar piyasa alaşağı olabilir. O zaman da alım yapacak birazcık sermayeniz olması gerekiyor. En azından arkadaşlar ben öyle yapıyorum. Ben ne kadar da içeride olsam şu anda arkadaşlar yüzde seksen civarında içerideyim. yüzde yirmi nakit ben hep bulunduruyorum. Bunun sebebi de nedir arkadaşlar? Piyasada bir çöküş olduğunda girebilmek, daha sonra yükseldiğinde birazcık satış yapabilmek için. Bakın total grafiği all time high'a geldi. Total iki all time high'a gelemedi. Bunun sebebi arkadaşlar Bitcoin'deki yükseliş altcoin'lerdeki yükselişlerden çok daha fazla oldu. Yani son günlerde altcoin'lerde yüzde on, yüzde yirmi yükselişler gördük. Mesela Sui'ye de geleceğiz. üç onu gördü arkadaşlar. Bakın üç dolar on sentten bahsediyorum. Tabii şu anda biraz geri çekilmiş olabilir. Ancak arkadaşlar altcoin'ler gitmiş olmasına rağmen daha arkadaşlar bu hiçbir şey değil. Daha all time high'ine gelmedi, yaklaşmadı bile. Şimdi hemen Total üçe baktığımda Total üç de aynı şekilde. Bakın all time high seviyesi yedi yüz altmış dokuz yedi yüz yetmiş milyar dolar seviyelerinde. Buraya yaklaşmadı bile. Bakın arkadaşlar şu sarıyı şöyle çektiğimde çok daha iyi çalışacaktır. Total üç de şu anda arkadaşlar bir dirençle karşılaşıyor diyebiliriz. Aynı zamanda bizim şurada bir tane yükselen trendimiz vardı. Bakın hani geri çekilme durumunda bu yükselen trendi temasta burada Yapılabilir. Tabii ki böyle FOMO sezonlarında oraları gelir mi gelmez mi orasını hep beraber göreceğiz. Ve Others dominansa bakıyorum şu anda. Others dediği nedir arkadaşlar? Altcoin'ler ancak ilk on coin hariç, yani Bitcoin, Ethereum, U S D T, X R P, Doge bilmem ne, bunlar hariç. Yani bizim asıl altcoin dediğimiz on birinci sıradan on bininci sıraya kadar hemen şöyle çok geriye doğru çekildiğimde bakın arkadaşlar haftalık bir tane yükselen trend var. Tabi bu iki bin on altıların en başından beri geliyor değil mi? Bunun altına hiç sarkmamış. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Tam sekiz senedir altcoin'ler işte bir yukarıya bir aşağı doğru hareket ediyor. Ve her ne zaman arkadaşlar bakın bu trende temas ederse kendini yukarıya doğru atıyor. Ve bilin bakalım altcoin'lerde yükseliş olmasına rağmen biz şu anda neredeyiz? Biz şu anda tam olarak buradayız arkadaşlar. Yani bu bize diyor ki altcoin'lerde biz aslında dipteyiz. Altcoin'lerin daha gidecek yolu var. Bunu bir de şuradan anlıyoruz. Size geçen videolarda göstermiştim. Dune nokta com'dan altcoin buy sinyali var. Alım sinyali var. Burada arkadaşlar bakın üç dört tane veri var. Çok dikkatli takip etmenizi tavsiye ederim. Birincisi arkadaşlar kırmızı çizgi. Bakın kırmızı çizgi neymiş burada? Buy a house. Yani kriptolarını sat. Burada ev al diyor. Yani parayı dışarıya çıkart diyor, öyle değil mi? Aşağıda da yeşil çizgi olduğunu görüyoruz. Bakın yeşil bir tane çizgi var, öyle değil mi? Yeşil çizgide ne diyor? Sell your house. Yani diyor ki evini sat, kriptoya bas paranı diyor. Tabi bunu yapmayın arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şeyinizi satıp kriptoya basmayın. Ve onun haricinde arkadaşlar bakın şu gri ile gösterilen var ya, şurada gidiyor bakın yukarıya çıkmış, tekrar çıkmış, inmiş. Bu işte arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı. Bakın zaten burada diyor B T C diyor, öyle değil mi? Daha sonra arkadaşlar bakın sarıyla gösterilen bir şey var burada. En yukarıdan başlamış, yukarıya aşağı, yukarı aşağı yapmış. Bu da arkadaşlar altcoin sinyali. Yani bu ne demek oluyor? Altcoin'lerde alım ve satış yerlerini gösteriyor. Altcoin'lerde bakın yükseliş olmasına rağmen son günlerde daha dipte olduğunu görüyoruz. Yani altcoin buy sinyallerinin daha en dipte olduğunu görüyoruz. Sadece arkadaşlar buraya baktığımda bakın sıfır nokta sıfır sıfır doksan üçten en sona geldiğimde sıfır nokta sıfır yirmi üçe gelmiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Buradan iki x yapmış. Bir, ancak biz altcoin'leri ne zaman satacağız arkadaşlar? Bu yukarılara geldiğinde, şu yüzde ellileri geçtiğinde biz yavaş yavaş altcoin'lerimizi satmaya başlayacağız. Onun için ya ben geç kaldım, ya yükselişleri kaçırdım bilmem ne. Arkadaşlar bakın daha buradayız. Daha bu şuralara geldiğini düşünün. Yani o zaman yükseldi dediğiniz coin kim bilir nerelere gelecek. Ben şimdi kimseyi burada FOMO'ya getirmek istemiyorum. Ha bir yarın bir düşüş olabilir mi? Olabilir. Bir savaş başlayabilir. Bir kriz çıkabilir. Öyle değil mi? Ancak sürekli bütün videolarda tekrar ettiğimiz gibi bizim o beklediğimiz altcoin rallisi gelecek. Zaten fragmanını görmeye başladık. Tabi burada tekrar ediyorum. Alım yapmak için arkadaşlar benim de dediğim gibi birazcık nakitim var. Onunla akıllı alımlar yapmak için ben bekletiyorum. Yani hani düştüğünde parça parça, düştüğünde parça parça. Bir coin mesela on x mi yaptı? Atıyorum on beş x mi yaptı? Arkadaşlar onun da mesela satış yapmak çok da mantıksız değil. Yarısını satın, yarısı kalsın. Düşünce tekrar farklı bir coin'den tekrar girilebilir. Şimdi altcoin buy sinyaline baktığımıza göre hemen burada istiyorsanız Bitcoin grafiğine bir bakalım. Bakın arkadaşlar hemen günlük grafiği açtığımda bizim şöyle bir kanalımız vardı. Bu kanalı zaten kırdıktan sonra bakın retestimizi de burada yaptık. Hatta kanal bazıları şöyle çiziyor. Biz böyle takip ediyorduk da fark etmez. İkisi de aynı şey. Daha sonra arkadaşlar şu bizim dirençlerimiz de her ne kadar dört saatlik grafikte takılmış olsa da Ki bakın dört saatlik grafikte ne kadar güzel çalışmış, öyle değil mi? Burada arkadaşlar büyük bir yükseliş olduktan sonra ki bunun sebebi de arkadaşlar BlackRock E T F'lerine inanılmaz bir giriş oldu Trump seçildikten sonra. Yani çok büyük girişler oldu. O girişler vasıtasıyla zaten Bitcoin E T F'ler Gold E T F'lerine bile geçti. Daha sonra arkadaşlar şu anda all time high'da bakın seksen bin dolara Bitcoin nihayet geldi. Buraya iğne attı. Eskiden nasıl olurdu bakın ayı sezonlarında ya da durağan sezonlarda nasıl olurdu arkadaşlar? Eğer fiyat böyle büyük bir rakama geldiğinde direkt satış gelirdi, öyle değil mi? Direkt kendini aşağı doğru atardı. Ancak arkadaşlar bunda öyle bir şey olmadı. Bu da ne demek oluyor? İnsanların ilgisi hala var. Yatırımcılar hala Bitcoin'in değersiz olduğunu düşünüyor. Ki bence de hala değersiz. Ancak arkadaşlar diyorum hepimiz burada altcoin alıyoruz. Bitcoin alan çok kişi yok. Hani Bitcoin alan Bitcoin fiyatlarını tabii takip edecek. Ancak biz buradan sonra birçok şeyi takip etmek zorundayız. Biz neye bakacağız? Dominanslara bakacağız. Total grafiklerine bakacağız. Bitcoin'e bakacağız. Onun haricinde biz alacağımız coin'lere bakacağız. Öyle değil mi? Onların da grafiklerine, onların da destek dirençlerine bakmamız gerekiyor. Şimdi buradan ne olur? Buradan yükselir mi? Düşer mi? Onun için arkadaşlar biz şu anda destek dirençlerimizi bilmediğimiz için bizim yapacağımız sadece bir tane bir şey var. O da nedir arkadaşlar? Fibonacci çekmek. Bakalım Fibonacci bize ne diyor? Hemen şurada günlük grafiği açtım. Fibonacci'mi aldım. Benim Fibonacci'm geleceği gösteriyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar bazıları dalga geçiyor. Geçen short'un birinde dalga geçmiş. Ya nasıl gel geleceğe gösterir bu Fibonacci bilmem ne. Arkadaşlar Fibonacci'nin bir ayarları var. O ayarları ters çevirip yukarıya koyduğunuzda zaten altın oranla gidebileceği yerleri de gösteriyor sizlere. Bakın arkadaşlar yükselişten bu yükselişi alamayız. Çünkü tepe noktasını bilmiyoruz, öyle değil mi? Dip noktası burası bakın. Dipten tepeye çekilir ya. Dip noktasını biliyoruz. Tepe noktasını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu belki gidecek. Kaptırıp gidecek. Onun için bir önceki dipten bakın bir önceki dip neresi tam olarak burası. Bir önceki tepe neresi tam olarak burası. Bir önceki dipten aldım. Bir önceki tepeye kadar buraya çektim. Ve daha sonra daha detaylı görebilmek için dört saatlik grafiğe baktım. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Dipten aldık, tepeye çektik. Daha sonra fiyat inmiş çıkmış, sıfır noktasında birazcık takılmış. Eksi sıfır nokta üç yüz seksen iki noktasında bayağı bir takılmış, öyle değil mi? Bakın Fibonacci size söylüyor ki diyor burası diyor direnç. Ondan sonra arkadaşlar sıfır altı yüz on sekiz noktasını pas geçmiş. Daha sonra yukarıda ne var arkadaşlar? Yukarı, yukarıda eksi bir noktası var. Burası direnç olarak çalışabilir. Bu da arkadaşlar seksen bir bin yedi yüz yirmi bir seviyeleri. Ve çok güzel bir hareket var burada arkadaşlar. O da Ethereum'da. Bakın arkadaşlar Ethereum dört saat, yani inanılmaz bir grafik var şu an, öyle değil mi? Günlük grafiği açtığımızda daha rahat görebiliyoruz. Bitcoin arkadaşlar şu bahsettiğim iki tane önemli direnci bir kalemde aşarak bakın tek mumda aşmış ya burayı. Tek mumda burayı iki bin yedi yüz yirmi dört ve iki bin sekiz yüz yetmiş iki seviyelerini aşarak burada altcoin'leri rahatlattı arkadaşlar. Çünkü bakın hemen grafiği geriye çektiğimde şu bölge Ethereum'un ucuz olduğu bölgeydi. Öyle değil mi? Çok ucuz olduğu bölgeydi. Şu bölge Ethereum'un akümüle olduğu bölge iki bin yüz ile iki bin sekiz yüz arası bölge. iki bin sekiz yüzün üstü artık fiyatın rahatladığı bölge olarak burada da görebiliriz. Ve daha sonra şöyle bir şey var. Ethereum Bitcoin grafiğini açtığımda bakın zaten size göstermiştim bunu, düşen bir tane kanal var. Yani Ethereum iki senedir Bitcoin karşısına değer kaybediyor. Burada değersizleşiyor, öyle değil mi? E daha sonra bunu belli, bunu zaten belli başlı sebepleri vardı. Geçen videolarda Karaladık. Ancak Ethereum altcoin'lerin babası ve nihayet arkadaşlar kanalın en sonunda ne yaptı? Kendini yukarıya attı. Yani arkadaşlar Ethereum'un bu kadar kendini yukarıya atması, bakın kanalın daha üst bandına bile gelmedi. Yani yarısına bile gelmedi. Bu kadar yukarıya atmışken altcoin'lerde zaten bayağı bir rahatlama oldu. Ve arkadaşlar geçmişe baktığımızda geçmişte de aynı şekilde bakın kanal olarak alabilirsiniz ya da düşen trend olarak alabilirsiniz. Bu kırıldıktan sonra ne olmuş arkadaşlar? Çok güzel yükselişler gelmiş. Sadece kanalın üst bandına temas etmekten bahsetmiyorum. Yani bu kanalın üst bandına gelmesi bizi çok daha yukarılara götürecektir. Hatta arkadaşlar bu kanalın yukarıya kırılması halindeki yukarıya hareketler zaten burada bayağı insanı zengin edecek. Yani arkadaşlar genel olarak bakıyorum ben birazcık makrodan mikroya doğru iniyorum. Bazı insan mesela mikrodan makroya doğru çıkar, öyle değil mi? Hani ben tam tersi dünyadaki duruma bakıyorum. Ya arkadaş Trump başa gelmiş mi? Gelmiş. Bizim en güzel senaryomuz neydi zaten arkadaşlar? Hatırlayın. Size zaten sürekli diyordum. Benim bir tane en güzel senaryom var. Bunda üç tane madde var. Bu üç tane madde gerçek olursa çok güzel yükselişler gelecek diye. Birincisi neydi? Trump başkan olarak seçilirse, ki Trump başkan olarak seçildi mi? Seçildi. İkincisi Fed faizleri indirdiği zaman, Fed faizleri indirmeye başladı mı? Başladı. Ve üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü de neydi? Savaşlar bittiği zaman, noktalandığı zaman, savaşlar mesela İran-İsrail arası, Ukrayna-Rusya arası, Trump Zelenski'ye mesela mektup yolladı. İşte Rusya ile arandaki savaşı bitirmek için işte bazı adımlar atman lazım diye. E onun haricinde zaten adam diyor ben başa gelince diyor Gazze'deki diyor İran-İsrail arasındaki buradaki savaşları artık bitireceğim diyor. Bizim amacımız buralarda barışı yakalamak. Ha bunu ne kadar yapar, ne kadar yapmaz bilmem. Ancak arkadaşlar bunun birazcık baskılanması bile, yani çok abartılmaması halinde bile kripto uzun vadede burada yoluna devam edecek. Şimdi Bitcoin dominansa geldiğimizde yükselen trend vardı. Daha sonra trendi falan tınlamayıp burada dominans, Bitcoin dominansı bayağı bir yükseliş yapmıştı. Ve arkadaşlar şu anda gördüğümüz bizim o trendin kırılımı değil. Bakın trend burada, yanlış anlamayın. Şu an burada bizim gördüğümüz dominansta arkadaşlar agresif yükselişler vardı ya, onların bir nevi düzeltmesi. Yani Bitcoin dominans aslında buralarda olması gerekiyordu zaten. Hani şuradan baktığınızda aşağı yukarıya inmiş. Yani aşağı yukarı böyle gittiğinde zaten şuralarda bir yerde olması gerekiyordu. Yani o yüzden arkadaşlar ya işte yükselişi kaçırdık bilmem ne diye düşünmeyin. Bizim buradaki hedefimiz neydi arkadaşlar? Aynı buradaki gibi değil mi? Ana yükselen trendi aşağı doğru kırması. Ana yükselen trendimiz hangisi? Burası arkadaşlar. Bunun asıl bunun aşağı doğru kırılması halinde ta şu bölgelere kadar, hatta aşağılara şu bölgelere kadar boğa sezonunda buralarda artık çıkış konusunu düşüneceğiz. Yani önümüzde daha yol var. Onun için arkadaşlar ben dün ya da önceki gün gördüm Twitter'da bazı influencerlar ya ben düşüş bekliyorum, onun için yüzde yüz şu anda nakitteyim, çıkış yaptım. Ah çıkış yaptın, oradan market yüzde on yüzde yirmi daha yukarıya gitti. Yani arkadaşlar boğa sezonlarında bunları bilemezsiniz. Çünkü mesela direnç olarak düşündüğü noktalarda herkes aynı anda short açıyor, öyle değil mi? Daha sonra arkadaşlar büyüklü bir alım geliyor. O shortlar patlatılıyor. Shortlar patlatıldığı zaman ne oluyor? Adam shortunu kapatmak için Bitcoin alması lazım, öyle değil mi? E, o da arkadaşlar ekstra alım olarak yansıyor. Yani fiyatı daha fazla yukarıya doğru ittirebiliyor. Onun için size iki tane tavsiye verecek olursam bu kendi yaptığım şeyler. Birincisi arkadaşlar yükselişte short açmayın. Açmayın abi, yani hani patlatıyorlar. Patlatıp fiyatı daha fazla yukarıya götürüyorlar. İkincisi de arkadaşlar alımları parçalı yapmak her zaman çok daha mantıklıdır. Yani arkadaşlar her şeyin yeşil olduğu zaman değil de e İlla arkadaşlar üç gün yeşil giderse bir gün kırmızı olacaktır. Yani hani alımları parça parça o kırmızı günlerde yapmak çok daha mantıklı. Onun haricinde arkadaşlar bakın S U, yani şuna bakın arkadaşlar, şu grafiğe bakar mısınız, öyle değil mi? Burada arkadaşlar bakın tepe noktası S U üç nokta on dördü gördü. Bakın üç nokta on dörtten bahsediyorum. Biliyorsunuz biz ön satıştan almıştık S U'larımızı. Hatta arkadaşlar o Discord'dan aldığımız kırk beş dolara bin beş yüz tane onu da satmıştık. Maliyetimiz yok. Sıfır maliyetle S U tutuyoruz. Onları arkadaşlar bakın burada taksitler ödeniyordu ya, işte ayda yedi yüz altmış tane mi ne öyle bir şey. Adamlar aldı buradan sattı. bir dolar doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk sentten satan var S U'larını. Aylık yedi yüz altmış tane geliyor. Ancak arkadaşlar ben size sürekli diyorum, bakın Twitter'da da birçok kez paylaştım. Videolarda da birçok kez söyledim. S U'da çok büyük hareketler olabilir diye. Nitekim de arkadaşlar şu anda fragmanını bize göstermeye başladı. Neden fragman diyorum arkadaşlar? Çünkü Solana'nın gittiği yolları benzer bir şekilde takip ediyor. Şimdi S U diye insanlar coin diyor, bilmem ne diyor. E Solana da aynı coin. Ancak Solana ağının içerisinde bakın cüzdanı var, öyle değil mi? Daha sonra meme coinleri var. Hani meme tokenlerden dolayı insanlar meme trade yaptığından dolayı zaten Solana tutmak zorunda. Ondan dolayı zaten Solana'nın fiyatı yükseldi. İşte arkadaşlar S U'de de bence aynı şey söz konusu olabilir ki olmaya başladı zaten. İnsanlar S U ne kadar hızlı ve ne kadar ucuz bunu keşfetti ve arkadaşlar ağ gerçekten kullanılıyor. Hani insanları gerçekten memnun ediyor. Bu yüzden insanlar artık S U meme coinlerinde yavaş yavaş trade etmeye başladılar. Onunla alakalı detaylı bir video istiyorsanız bakın erkenden görüyor olabiliriz şu anda. Eğer detaylı bir video istiyorsanız aşağıya belirtin, onun hakkında da video çekelim. Ben dediğim gibi S U ağında iki üç tane meme token takip ediyorum. Hani bu tokenlerden biri ya da birkaçı, hani illa meme olmasına gerek yok. S U ağındaki bir token Binance'de vesaire listelendiği zaman zaten ötekiler de bayağı bir X yapacaktır. S U'nun zaten kendi tokeni de yukarılara bayağı bir gidecek. Şimdi arkadaşlar gelelim farklı bir grafiğe. Bakın arkadaşlar burada total üç eksi U S D T eksi U S D C'nin Bitcoin'e oranı. Böyle bir grafik görüyoruz, öyle değil mi? Bu grafik bize neye gösteriyor? Şimdi total üçü biliyoruz. Altcoin market cap. Ancak bunun içinde U S D T ve U S D C de var. Yani dolar da var, öyle değil mi? İşte arkadaşlar bunun içinden doları çıkardık. U S D T, U S D C'yi. Bunu Bitcoin'e oranladık. Şimdi içinde dolar olmadığı için bu bize altcoin'leri gösteriyor. Yani altcoin'ler Bitcoin'e göre sürekli değer kaybetmiş. Bakın sürekli değer kaybetmiş. Tabi bu da şuradan beri. Bu da iki bin yirmi birin sonlarından beri. Bunun içinde Ethereum yok arkadaşlar. Bu grafiğin içerisinde Ethereum yok. Sadece altcoin'lerin Bitcoin'e oranı. Şu anda arkadaşlar bakın trendin yukarılarına doğru temas ediyor. Bu da ne demek oluyor? Altcoin'ler Bitcoin'den birazcık ayrışabilir. Yani Bitcoin birazcık yükselirken altcoin'ler yerinde sayabilir ya da ufak düşüşler olabilir. Onun için bu grafiği de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Ancak bakın bayağıdır düşüyor. Eğer şurada gösterdiğimiz bakın others grafiği hani bu yükselişine biraz daha devam ederse ki uzun vadede edecektir. Daha sonra burada da arkadaşlar bu trendin kırılımında çok daha fazla yükseliş görebiliriz. Bu da bize neyi gösteriyor? Altcoin rallisi. Yani bu kırılma olduğunda büyük ihtimal zaten altcoin rallisi olacak. Ama bu kırılmayabilir arkadaşlar. Sürekli aşağı gidebilir. Yani mesela insanlar dipler şuralar diyordu. Öyle değil mi? Bakın grafikte de belli. Dipler buralar diyordu. Ne yaptı? Ne yaptı burada? Yeni bir dip yaptı. Hani onun için arkadaşlar bu grafik aşağı doğru gidebilir. Böyle gidebilir. Burada kırabilir ya da şu anda kırabilir. Hani bunu bilmiyoruz. Ancak kırdığımız noktada hani şuralar Oralarda bakacağız durumlara zaten. Altcoin'lerde oralarda çok büyük fırsatlar olabilir. Arkadaşlar benim keyfim çok yerinde. Eminim ki sizin de keyfiniz yerindedir. Benle beraber bu yolculukta yürüyorsunuz. Size ne yapıyorsam ne yapmıyorsam onların hepsini paylaşıyorum. Gerek Telegram'da işlem grubumuzda işlemleri yapıyoruz ki bakın görüyorsunuz arkadaşlar on beş x ile yüzde iki yüz almışız, yüzde yüz elli sekiz, yüzde yetmiş dokuz almışız. Bu hafta da gene yedi sekiz tane işleme girdik. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi stop olmuş. Onun haricinde videolarla zaten bütün yaptığım şeyleri sizlerle paylaşıyoruz. Yani arkadaşlar bu yolculukta biz beraberiz. Ha, giriş yerlerimiz bizim çok güzel. Umarım çıkış noktalarımız da çok güzel olacak. Ve bu arada arkadaşlar bizim bu işlem grubumuzda değilseniz aşağıdan Telegram'dan yazarsanız siz de alalım. Ve kapatmadan videoya bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.